Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bekleyin şimdi. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni güncellemelerle karşınızdayız. Hatırlıyorsunuzdur. Bu arada böyle değildi. Değil mi? Hatırlayanlar vardı. Buraya işte bir şey gelmiş. Hemen buna gidelim. Ben bunu oynadım. Şu an 117. Şunu çok istiyorum. Bu da almayacağım çünkü bedava var. Şuradan alabilirsiniz. Bilmeyenler için söylüyorum. 60 lira gelirseniz buradan alabilirsiniz. Bom. Şimdi sizlerle birlikte bunu 200 yapana kadar oynayacağız. Hadi bakalım, yeni güncellemeyi size görmeyenler vardır. O zaman hadi başlayalım. Burada yetenek yok, bir şey yok. O yüzden burada dikkatli oynamalıyız. Kılıç gücü yok, zıplama ayakkabı yok. Burada bir şey yok. Umarım biliyorsunuzdur. Bunlar da açılmıyor. Sırt çantası. Bakın yetenekleri görüyorsunuz. Bu eski hali bak. Arkadaşlar eski hali belli çünkü eskiden de böyleydi. Demir de veriyordu. Bilenler vardır. Biz hemen alak şu demirimizi. Bu arada bu güncelleme hiç sevmedim. Keşke hani şeyini oynuyoruz ya. Ya uf, boş verin. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu an biriktiriyoruz, biriktiriyoruz. Bu arada yatak yavaş kırılıyor. Onu da size söyleyeyim. Makasla biraz hızlı kırılıyor. Biz hemen böyle hazırlanak. Hemen hemen. Bu blok yetmeyeceğini düşünüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Her sarılara gidelim onlar. Evet, hemen arkadaşlar şunu alalım. Böyleydi eskiden, hatırlıyorsunuz. Bir de böyle yapınca düşüyorduk. O olmamış nedense. Şimdi hemen şunu bir öldüreyim. Hadi öldürürüz. Sıkıntı yok, öldürdük. O ne oldu, işin bütün yay mı? O kim ya?
Lan. Lan bunu da şimdi bitirelim. Arkadaşlar oyun bir şeyler oluyor. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey olmaz. Bizim için sıkıntı değil, size güncellemeyi göstermek için. Ölsek bile bir şey olmaz. Yay da. Wow. Bu arada ben ok takmıyorum çünkü böyle daha güzel. Buralar genellikle böyle yapar. Orada kavga mı var? Hadi be gitseydi. Gel gel. Sen ne de daha işimiz var. Bir de elma yemiş. Elma yiyerek mi? Yapacağım lan. Öl lan. Lan. Ölme bir şeyler. Ben de. Monkey iş başında. Şimdi üstümüzü hemen giyelim. Ne var bizde? Tamam, şunu şöyle koyalım. Evet, şimdi bir de kılıç. Muhteşem ötesi. Gel bakayım. Gene ben öldürdüm. Hep ben öldürüyorum. Hemen altın üstümüzü giyelim. Evet, ben karışmıyorum. Hem kim kazanacak? Oo, birisi öldü. Oo. Diğeri de mi ölecek? Oo, adam pro. Ama benim kadar değil. Ama az önce öldüm. Tövbe bismillah. Ne oldu? Düşeceğimi mi sandın? Gel gel. Görüşürüz. Boy. Adam böyle ölür. Gel gel sen de gel. Ne oldu? Bir kere vurdu ya. Hemen elmas kılıcımızı alak. Duy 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 duy. Evet, şimdi elmas üstümüzü giy gidebiliriz. Oğlum bak sen hala kaşınıyorsun ya. Adam sen. Öleceğim öleceğim. Öleceğim öleceğim. Uy canım son an. Gelmiyordu. Kırmızı Allah aşkına git. Oo, sen biraz zor ölürsün. <laughs> Ne oluyor? Vur.
Ya of, sen zor ölüyorsun zaten. Niye geliyorsun? Gel lan şimdi. Oho, kavga başladı. Sen orada saklanıyorsun. Ben şöyle arkadan sıkayım daha senin için daha kolay. Yeter lan. Şimdi de sen mi başımıza bela? Sen o almışsın. Tam misafir. Sen orada ne yapıyorsun? Onun. Kaç kaç kaç. Son anda ölüyorduk. Ya ben niye oku tutturamıyorum? Arkadaşlar güzel bir haberim var. 1000 abone olduk. 2000 abone olacağız. Sizlerle birlikte tabii. Ben seni bir okla öldürdüm. Tamam tamam. Buradayım buradayım. Gel gel gel. Biraz daha öl. Bu arada burada kılıcı çok vurma yok. Götüreceğiz de sen bir git. Öyle götüreceğiz. Ya öldü öl. Sen de hiç ölüm diye bir şey yok mu kardeşim? Ya ne var?
İlk önce yer sonra. O bizim kankalar coşmuş, hadi kazanacağız biz. 5 yok mu? Bak. Burada bir 5 olsun. Artık saldırabiliriz. Aha birisini gördüm. Oğlum sen hala pes etmiyor musun? Yeter oğlum, yeter yeter. Senden bıktık artık. Adam hala geliyor ya. Bekle dur, sen yediysen ben de. Sen de gel. Ve birinci olduk. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Sadece gösterdim. Gösterdim sadece. Umarım gelmediyse buradan öğrendiniz. Bir de şunu söyleyeceğim. 300 tane yatak şey yap toplarsanız <clears throat> belki ya öldürüş şeyi, no adı neydi unuttum. Ve arkadaşlar hemen göstereyim. 300 tane yaparsanız şunlardan alabiliyorsunuz. Ya bu ya da bu. O da size kalmıştı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyorum. Umarım beğenmeyi, kanalıma abone olmazsınız. Bir sonraki videolarda hoşça kalın ve bay bay.